Sadece futbol için abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Jose Mourinho, modern futbolun en tanınmış ve başarılı teknik direktörlerinden biridir. Taktiksel yaklaşımı özellikle savunma disiplinine ve hızlı hücumlara, kontrataklara dayanan stratejileriyle bilinir. İşte Mourinho'nun taktiklerinden bazı önemli unsurlar. Birinci, defansif disiplin. Mourinho'nun takımları genellikle savunmada çok disiplinli ve organize olurlar. Savunma hattı sıkı bir şekilde yerleşir ve oyuncular alan savunması yaparak rakibin boşluk bulmasını zorlaştırır. iki. Kompakt oyun. Takımları genellikle sahada kompakt bir şekilde durur, yani savunma, orta saha ve hücum hatları birbirine yakın oynar. Bu, rakibin araya pas atmasını ve boş alan bulmasını zorlaştırır. üç. Hızlı kontra ataklar. Mourinho'nun en belirgin özelliklerinden biri, topu kazandıklarında hızlı ve etkili kontrataklara çıkmalarıdır. Takım, topu kazandıktan sonra hızla ileriye çıkar ve rakip savunma henüz yerleşmemişken gol arar. dört. Fiziksel dayanıklılık. Mourinho, fiziksel olarak güçlü ve dayanıklı oyunculara önem verir. Bu, özellikle savunma hattında ve orta sahada fiziksel mücadelelerin kazanılmasına yardımcı olur. beş. Set pieces, duran toplar. Duran toplar, Mourinho'nun takımlarında önemli bir yer tutar. Hem hücumda hem de savunmada duran toplar üzerinde özel olarak çalışılır ve bu pozisyonlardan maksimum verim alınmaya çalışılır. altı. Esnek formasyon. Mourinho, maçın gidişatına ve rakibin oyun tarzına göre formasyonunu değiştirebilir. Genellikle dört iki üç bir, dört üç üç veya beş üç iki gibi sistemler kullanır ve oyun içinde bu formasyonları adapte edebilir. yedi. Mental güç. Mourinho, oyuncularının mental olarak güçlü olmasını ve maçın her anında konsantrasyonlarını korumalarını ister. Onun liderlik tarzı, oyuncular üzerinde güçlü bir etki bırakır ve takım ruhunu artırır. Örnek bir taktik dizilim, dört iki üç bir defans, dörtlü bir savunma hattı, iki stoper ve iki bekten oluşur. Bekler, gerektiğinde hücuma destek verir ancak öncelikli görevleri savunmadır. Orta saha, orta sahada iki defansif orta saha oyuncusu, çift pivot, savunmayı korur ve top kazanma işini üstlenir. Hücum orta saha, üç ofansif orta saha oyuncusu, bir merkez forvetin arkasında pozisyon alır. Bu oyuncular hem yaratıcılığı sağlar hem de kanatlardan gelen ataklarda etkin rol oynar. Forvet, ileri uçta oynayan tek forvet, savunma hattını zorlayan ve kontrataklarda etkin olan bir oyuncudur. Jose Mourinho'nun taktiksel yaklaşımları, rakibe göre esneklik gösterebilen, disiplinli ve iyi organize olmuş bir oyun tarzını yansıtır. Bu stratejiler ona pek çok ulusal ve uluslararası başarı kazandırmıştır.